Ne oluyor Metin? Niye indiriyorsunuz yazıyı?
Başhekim Hanım da Neriman hemşire duvarlar boyanacakmış.
Şimdiden mi? Daha bir ay var boyaya.
Vallahi bilmiyorum. Ne yapalım başhekimim? Çok solmuş bu. Bir boya geçelim mi üzerinden?
Yok, lüzum yok.
Tamam.
Atın depoya, orada kalsın.
Başhekimim, telefonunuz var.
Tamam Nurcan, sağ ol, geleceğim. Buyurun, ben Vekil Başhekim Müjgan Akkaya.
Müjgan benim, merhaba.
Hala?
Nasılsın?
Nasıl olayım? Çalışıyorum işte. Ne oldu? Senin sesin bir garip geliyor.
Kerem Ali senin yanında mı?
Kerem Ali niye benim yanımda olsun hala? Ne oluyor Allah aşkına? Nerede Kerem Ali?
Yılmaz geldi eve. Ben çocuğumla baş başa vakit geçireceğim dedi. Aldı götürdü çocuğu. Kaç saattir de ortada yoklar.
Ne demek ortada yoklar?
Vallahi bilmiyorum, dolaşacağız oğlumla dedi. Aldı götürdü.
Ne kadar oldu?
2 saat falan olmuştur.
2 saat.
Müjgan, açıkçası ben çok merak ediyorum. Bunca saat o küçücük çocuk ne yapıyor? Susuz, aç. Nereye götürdü bu çocuğu?
Yahu sen neden gitmiyorsun onunla o zaman hala? Neden tek başına gönderiyorsun?
Müjgancığım ben nereye gideceğim? Ne yapayım? Ben oğlumla baş başa gideceğim. Sen gelme dedi bana. Ne yapayım? Peşinden mi gitseydim adam?
Nereye gittiler peki?
Bilmiyorum. Müjgan, bu çocuğu kaçırmış olabilir mi sence?
Ne kaçırması hala ya? Ne diyorsun Allah aşkına?
Vallahi olabilir Müjgan. Yılmaz bu, her şeyi yapar. Ali Rahmet Bey'i de arayacaktım. Belki Çırçır'a gitmişler. Müjgan.
Yılmaz'ın yeri ayrı, yeğenimin yeri ayrı, senin yeri... Hayırdır inşallah. Hekim Hanım değil mi o? Hayırdır Hekim Hanım?
Baba, Kerem Ali burada mı? Getirdi mi Yılmaz buraya?
Yok, buraya getirmedi. Niye buraya getirsin ki? Bu toz dumanın içinde ne işi var çocuğun?
Kaçırdım o zaman.
Ne?
Kaçırmış olamaz değil mi baba? Bana bunu da yapmaz artık değil mi Yılmaz? Öyle bir şey yapmaz.
Ne diyorsun Müjgan sen? Saçmalama Allah aşkına.
Halam aradı beni. Yılmaz Kerem Ali gezdirmek istediğini söylemiş. Halam da gitmek istemiş. O demiş ki sen sakın gelme, evde kal.
E tamam, baba oğul gezmeye gitmek istemiş. Ne var bunda?
Ama
Sen bir sakin ol. Hele bir soluklan, bir otur, bir çay iç. Çetin bir çay söylesene Hekim Hanım.
gideli 2 saatten fazla olmuş ama 2 saattir yoklar.
Allah Allah. Sanki 2 gün olmuş, sanki 2 ay olmuş gibi söylüyorsun Müjgan. Ne var bunda 2 saat?
Baba oğlum daha çok küçük. Acıkır bu çocuk. Susar.
Acıkırsa babası yanında. Yedirir, içirir. Sen niye böyle yapıyorsun? Ne bu halin anlamadım senin.
Baba kundak çocuğu bu, sen de biliyorsun. Kundakta bu çocuk daha. Yani yürüyor olsa diyeceğim ki parka götürdü, bir yere götürdü, gezdiriyor, bir şey yapıyor. Bu kadar küçük çocuk, küçücük Adana'da ne yaparlar bu kadar saat?
Sen niye telaş ediyorsun? Boşuna telaş ediyorsun.
Çünkü benden nefret ediyor. Sen de biliyorsun.
Müjgan kızacağım ama sana ha. O nasıl söz? Niye nefret etsin senden?
Bıktım artık baba. Yani her gün bugün acaba Yılmaz ne yapacak diye uyanmaktan, sürekli bir şey beklemekten gerçekten bıktım. Bıktım yani. Oğlum bulalım baba ne olur. Ne olur yardım et de bulalım.
Bak. Bak kızım. Sakin. Bir sakin ol.
Hünkâr. Gene yaptın yapacağını hünkâr. İnanmayacaktın Züleyha. Hünkâr denen şeytana inanmayacaktın. Sana nasıl inandım? Nasıl inandım sana? Hünkâr Yaman. Sana nasıl inandım ben?
Hala? Hala geldiler mi?
Gelmediler, hayır.
Kaçırdı baba.
Müjgan şimdi ben kaçıracağım ama. Yahu ne demek kaçırmak? Olur mu öyle şey?
Vallahi Ali Rahmet Bey ben çok şüpheleniyorum açıkçası. Çünkü çok tuhaftı hali.
Nasıl tuhaftı?
Tuhaf. Zaten gün içinde bu saatlerde gelmez Yılmaz eve. Tamam hadi geldi, çocuğuyla vakit geçirecek zannettim. Yemek yedirdim, banyo yaptıracaktım. Hayır diyor, çocuğu alıyor, böyle hızlı hızlı konuşuyor, suratıma bakmıyor. Dedim ki beraber yaptıralım banyoyu. Hayır, dedim ki beraber çıkalım, gaz çıkarır, ben yardım ederim. Bunların hiçbirine ne cevap verdi ne bir şey. Aldı çocuğu öyle götürdü. Çok tuhaftı açıkçası.
Ne zaman çıktılar?
11 sularında falan gittiler. Yani olacak şey değil. Bir çocuğu annesinden ayırmak olacak şey değil Ali Rami.
Allah Allah. Siz bunu nereden çıkarıyorsunuz Behice Hanım? Böyle bir şey olur mu? O nasıl bir laf? Siz bir durun, bir dakika bir durun. Babası oğlunu bir yere götürmüştür. Gelirler birazdan.
Züleyha ile gidiyor. Züleyha ile gidiyor ve benim çocuğumu da götürüyor.
Müjgan. Müjgan bir sakin ol.
Kimi arıyorsun Müjgan?
Hünkar Hanım'ı.
Hünkâr'ı mı? Niye, aklını mı kaybettin sen?
Ben ne yaptım çok iyi biliyorum.
Neden arıyorsun Hünkâr'ı?
Çünkü Demir'i ararsam ikisini de öldürür.
Müjgan yeter artık. Kapat o telefonu.
Kapatmayacağım baba. Züleyha ile Yılmaz anlaştı ve benim çocuğumu da götürüyor. Siz anlamıyor musunuz?
Müjgan kapat telefonu.
Kapatmayacağım baba.
Buyurun. Kimi aradınız?
Hamine ben Müjgan. Hünkar Hanım'ı telefona çağırır mısın?
Sen kimsin?
Hamine dedim ya ben Müjgan, ne olur Hünkar Hanım'ı telefona çağırır mısın?
Müjgan kapat telefonu.
Haminem ne oluyor?
Aa, o sen evli barklı, çoluklu çocuklu bir adamı utanmadan baştan çıkarıp bir de evine telefon ediyorsun öyle mi?
Ver bakalım, ver, ver, ver.
Sen ne utanmaz ne arlanmaz bir kadınsın. Rezilsin rezil. Tüh, tüh, tüh.
Hamine ne olur hiç sırası değil, ne olursun Hünkar Hanım'ı telefona çağırır mısın?
Ne oluyor?
Tamam geldi işte, bırak.
Ver çocuğumu. Ver. Anneciğim. Anneciğim.
Ne konuşacaktın hünkârla?
Oğlum.
Dikkat et.
Ay, şarkıcı bozuntusu. İlla benim kızımın yuvasını yıkacak. Yıktırmam, yıktırmam yuvasını, yıktırmam.
Yok yok, yıktırmayız. Asla asla. Biz burada ne güne duruyoruz ya?
Ay, Abdi Paşa'ya haber ver, jandarmaları göndersin. Hemen hapse attırsın o ahlaksız kadını.
Tamam Haminem, tamam. Ben şimdi Abdi Paşa'yı arayacağım. Gelsin artık bu konağa, herkese bir çeki düzen versin. Çok haklısın.
Hünkâr çok üzülüyor o kadına, çok çok. Sabah akşam hep ağlıyor.
Gülüm benim ağlama. Ağlama. Hünkâr da ağlamayacak. Sen kendini üzme ya, he mi? Ağlama.
Ah, ay, sütlacımı yedim mi ben?
Ne konuşacaksın hünkârla dedim sana.
Evlat sen Kerim Ali'yi alıp gittin ya.
Ben oğlumla gezemez miyim?
Gezersin tabii de biraz gecikince Müjgan da telaşlanmış.
Nasıl telaşlanmış? Oğlum alıp kaçırdığımı mı sandın? Bu yüzden mi arıyorsun hünkârı?
Neyse bu meseleyi daha fazla uzatmayalım. Nazire bize bir kahve yapsın da oturup kahvemizi içelim. Nazire!
Sen mi haber verdin? Yılmaz Kerim Ali'yi alıp Züleyha ile gitti mi dedin?
Ne münasebet canım. Aa, o kadar telaşlı aldın ki bebeği. Şaşırdım, o da telaşlanmış, bir şey yok.
Söylesene hala. Müjgan Yılmaz'la Züleyha birlikte kaçtılar dedi desene.
Yanlış anlaşılma olmuş. Yani.
Sen niye bakıyorsun öyle? Sanki hiç yapmazmışsın gibi. Ben artık senden her şeyi bekliyorum.
Ay yeter artık. Abartma. Bebek de kucağında. Yeter abartma. Abartılacak bir şey yok.
Böyle mi oldu şu an?
Hı hı, öyle oldu.
Anladım.
Sen aklını kaçırmışsın.
Evet ben aklımı kaçırdım. Ben dediğim sen geç onları da. Benim soruma cevap ver, ben senden özür dileyeyim. Küçücük çocukla bu kadar saattir neredesin?
Hiç seninle tartışamayacağım, ne halin varsa gör.
Anladım. Aldım ben cevabımı.
Evlat. Beyci Hanım size teessüf ederim. 100 kere, 1000 kere teessüf ederim. Yaşadığımız onca şeyden sonra yangına körükle gidiyorsunuz öyle mi? Yani 2 saat sabırla bekleyemediniz mi? Dediğim gibi oldu işte al. Yılmaz getirdi çocuğu. Ne lüzum vardı bu kadar gerginliğe?
Ali Rahmet Bey haklısınız ama Müjgan çocuğunu bana emanet etti. Yani bir sorumluluğum var.
Çocuğu alan babası ha babası. Elin adamı alıp gitmedi ki çocuğu.
<laughs> Tabii ki babası. Ama Yılmaz'ın durumu da belli biliyorsunuz. Ayrıca çocuğumuzu merak etme hakkımız yok mu bizim?
Yok. Babası çocuğuyla baş başa kalmak istedi diye sizin telaş etmeye de merak etmeye de hakkınız yok. Yahu ben sizi oturmuş aklı başında bir kadın olarak sanıyordum. Ama görüyorum ki işlerin bu hale gelmesinde sizin de kabahatiniz var. Zaten pamuk ipliğine bağlı her şey. Siz bir büyük olarak onaracağınızı ateşe benzin döküyorsunuz.
Vallahi ben aklı başında bir kadınım. Ama <laughs> anlayamadım yani bu konuda ben mi suçlu oluyorum?
O zaman ona göre hareket edeceksiniz. Suçlusunuz tabii. Hepimiz suçluyuz. Siz de ben de Müjgan da Yılmaz da hepimiz suçluyuz.
Evet.
Bakın onaylıyorsunuz işte. Herkes çıkaracak şapkasını önüne koyacak, ne yapacağını düşünecek. Bu iş böyle gitmez bundan sonra. Siz de çok düşünmeye çalışın, çok bilmeye değil. Müjgan, velvele yapmana değdi mi kızım? Kocanı çocuğunu çalmakla itham etmene değdi mi? Kocan ki senin hep arkanda durdu. Züleyha'yı senin vurduğunu bile bile hiçbir kelime etmedi. Kimseye tek söz etmedi. Seni savundu. Bu mu senin kocana verdiğin kıymet? Senin kocana verdiğin değer bu mu? Bak kızım, derdin varsa söyle, çaresine bakalım. İyi değilim de kötüyüm de psikolojim bozuk de doktorlara gösterelim. Ama yuvanı kurtarmak da yuvanı korumak da böyle olmaz. Ha, derdim yuvamı korumak değil, derdim yuva değil diyorsan onu da açıkça söyle, onun da çaresine bakalım. Size son söz. Bir daha ateşin üstüne benzin dökerken 40 kere düşüneceksiniz. 40.
Hale bak. Babam da bana kızıyor.
Kızsın o her şeye kızıyor zaten. Asıl kızması gereken kim biliyor musun? Senin kendine kızman lazım. Senin kendine kızman lazım. Niye gidip kocana böyle konuşuyorsun? Hala öğrenemedin kocanla konuşmayı. Sen nasıl söylersin kocana ben zaten biliyordum bunu yapacağını diye? Nasıl? Öğren şu adamla konuşmayı.
Hala sen de söyledin. Sen kendin de söyledin. Çünkü sen de çok iyi biliyorsun bunun doğru olduğunu. Ben de biliyorum.
Evet söyledim ama gidip kocana bunu söyle mi dedim? Kocanla böyle mi konuş dedim? Sen neden hünkârı arıyorsun? Kocan eve geldiği zaman elinde bebeğini gördün bitti. Ah sevgilim ben merak etmiştim. Sen mi götürdün dersin. Biraz alttan alırsın. Neden uzatıyorsun? Neden kendini boşaltmak istiyorsun?
Ben onun aklından geçen her şeyi satır satır okuyorum artık hala. Biliyorum onun o kafasındakini.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Bunu okuyorsun ama boşandıktan sonra ne yapacağını okuyamıyorsun. Onu okuman lazım. Önemli olan o.
Alacak o çocuğu elinden.
Vermeyeceğim çocuğumu.
Kimsin sen çocuğunu vermeyeceksin? Kimsin sen? Tabii ki alacak. Bak durmadan deli diyor sana. Alsın bir rapor. Bir deli raporuna bakar. Modadaki hayatın bitti. Oradaki gezmelerin, oradaki son model arabaların, hiçbir şeyin yok. Ne benim ne senin. Bir kuruş para bırakmadı babam bize. Bir kuruş para bırakmadı. Sen kocana düzgün davranacaksın. Keseceksin sesini. Bir elin yağda, bir elin balda hayatına devam edeceksin. Olması gereken bu.
Paraya ihtiyacımız yok.
Var. Senin paraya ihtiyacın var, benim de var. Eğer o kucağındaki çocuğu hala kucağında taşımak istiyorsan. Ter artık konuşturma beni.